Merhaba hanımlar. Daha önce bu converse patiğimizin bu ön kısmını anlatmıştık size. Bu sefer farklı bir ön yapacağız sizinle. Böyle. Bunun yapımından bahsedeceğim. Yine her zamanki gibi tabanımızı hazırladık. İki sıra hiç artırma eksiltme yapmadan ördük. Ön kısmını ayarlamak için böyle ikiye katlıyoruz tabanımızı. Tam ortasını buluyoruz. Böyle. Ortasından sağa ve sola sayıyoruz. 1, 2 ve 3. Burası ortası 1, 2 ve 3. Burayı yani toplamda 7 tane ilmek almış oluyoruz. Ön kısımdan 3 sağa, 3 sola saydım. Buradan tığımla ipimi takıyorum. Ben şimdi pembe yapıyorum sizin daha iyi görebilmeniz için. Normalde taban rengimiz de aynı renk olacak. Şunu alayım. Yapmak istediğimiz örnek bu. Bunun ön kısmı. Başlıyoruz. Çakma sık iğne dediğimiz teknikle yapacağım. 4, 6 ve 7. Şimdi 7 tane yaptıktan sonra orta ilmeğimiz buydu. 3 sağa saydık, 3 sola, 7 ilmek. Bir tane atlayıp ikinciye sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha atlayıp ikinciye sabitledim. Şimdi döndürüyorum. Tekrar şu kısma batıyorum. Her sırada bir ilmek artmış olacak. Şurada 8 tane yapmam gerekiyor. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi ana prensip burada her sırada dediğim gibi birer tane artırmak. Yine tekrar bir atlayıp ikinciye battım. Bir zincir çektim. Bir tane atlayıp ikinci ilmeğime battım. Tekrar dönüyorum. Burada yine artırma var. 9 ilmek olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Şimdi öreceğiniz patiğin boyutuna göre bu sıralama artacaktır muhtemelen. Benimki 3 aylık bir bebeğe göreydi. 5 sırada tamamladım ve 11 tane ilmek olduğunda artırmadan bir sıra ördüm 11 ilmeği. Ondan sonra da pembeye geçtim. Şimdi sizin aklınız şuradaki kısma takılacaktır. Burada bir değişik bir şey oluşuyor. Bunu aynı renk iple ördüğünüz zaman bu belli olmayacak. Bunu hiç kafanıza takmayın. Şimdi ben yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sırada tamamlamış oldum. Ben 7 ile başlayıp 10'a kadar geldim burada. Hiç artırma yapmadan bir sıra daha ördüm. Yalnız dikkat etmeniz gereken nokta, biz sağ tarafta başladık. Sağ tarafta bitiriyoruz. İpimizi burada koparıyoruz. Ondan sonra şu dil kısmını yapma için yapmanız gereken buradan ipinizle ilmekler çıkarıp örmek. Kolay gelsin.